Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Gümüldür'deyim. Menderes Gümüldür diye geçiyor. Buraya geldik. Bazı sebeplerden dolayı gelmek zorunda kaldık bazı kişiler için. Şimdi çarşıya gidiyoruz. Bakalım neler var. Siz görün diye çekeyim dedim. Burada böyle kafeler var. Böyle apart oteller var. Kiralık var yani. Böyle tutmak isterseniz, gelmek isterseniz çok güzel yer. Ben çok seviyorum. Yani 13 senedir, 14 senedir geliyoruz buraya. Ama bir daha dediğim gibi bazı insanlar yüzünden şimdi çarşıya gidiyoruz. Bakalım çarşı en sondan başlıyor. Sonuna kadar, oraya kadar size göstereceğim, götüreceğim yanımda da. Öyle istedim. Götüreyim dedim. Hem hatırası kalır diye. Şöyle takılar, süs eşyaları falan. Çok güzel şey. Ben buradan almıştım geçen sene. Böyle çok güzel takılar var. Gümüş de satıyorlar. Böyle süs eşyaları da satıyorlar. Dediğim gibi şöyle dolap üstü, buzdolabı için böyle gözlükler, şallar, şöyle papatyalı taçlar filan. Şöyle giyim yerleri de var. Şöyle başlıyor. Burası otel. Burası çarşı. Buradan başlıyor. Daha sonuna kadar gidiyor. Hepsini göstereceğim size. Şöyle takılar. Gümüş de satıyorlar. Normal bijutiyer de satıyorlar. Ama bana bijutiyer dokanıyor ya. Bana gümüş dokanmıyor da nedense. Ama sahte dokanıyor yani. Alerji yapıyor çok. Şöyle gözlükler var. Çantalar var. Yani aradığınız her şey var.
Şöyle. Şöyle hep çanta ama çok güzel ya. Hani günlük bir yere gidecekseniz koyacaksın içine mesela. İhtiyacım ama şu sarı da güzelmiş arkadaşlar. Böyle beline takmak için de var çanta. Şöyle süs eşyaları da var. Şöyle oyuncak yerleri de var. Şöyle. Geçen sene yoktu ama bu sene yapmışlar. Çok güzel olmuş. Geçen sene yoktu çünkü. Bu sene çok güzel olmuş. Çocuklar için iyi oluyor yani. Burası gümüş. Sırf gümüş satıyor karı koca. Ben almıştım zaten. Çok güzel. Severek de takıyorum. Burası da süs eşyaları var. Tokalar var. Onları da gezeceğiz şimdi. Karşıda da var böyle. Orayı da gezeceğiz. Şimdi buraya gezeyim. <laughs> Neler var neler yok. Bakalım. Burada da gümüş. Evet, burası da gümüş sırf. Parfüm de var. Böyle getiriyorlar. Vücut misti de var böyle.
Geçen gün dedim güldük.
Şöyle.
Sonra gene şimdi
Ay şöyle çocuklar için, kız çocukları böyle çantalar var. Burası da gümüş. Şu karşısı gerçekten oran da güzel. Şöyle elbiseler var. Şöyle taytlı üstü var böyle güzel. Şuna bakayım bakayım nasılmış. Şöyle var bak Fikret. <laughs> Bu sonda bitiyor şöyle. Şimdi bu tarafı karşıya gezeceğiz. Karşıya geçelim. Burada bitiyor arkadaşlar. Böyle geziyoruz. Böyle şimdi böyle gideceğiz. Şöyle var. Kıyafetler. Giyim yani. Plaj havluları da var. Şalvarlar var. Ben çok severim şalvarı. Tulumu o da çok güzel. Çok kurtarıcı oluyor.
Bye, see you later. Das ist meine Kapital.
<laughs> Şöyle spor giyimleri de var. Böyle aktar şeyleri de satıyorlar böyle. Burası da gümüş. Burası aktar gibi yapmışlar. Güzel ama. Çantalar var dediğim gibi burada da. Takılar. Ne ararsanız var. Şöyle avizeler de var. Süs eşyaları böyle. Ben almıştım, severek de kullanıyorum, güzel yani. Şöyle karşıda közde, yani közde diyorum pardon, kömürde çay yapıyorlar. Çok güzel. Şöyle. Burada terlikler, ayakkabılar, deniz terlikleri ben de alayım. Vallahi evde vardı, aldım. Geçen sene bulamadım. Bir yere koydum herhalde, artık bakacağım. Öbür türlü giremiyorum arkadaşlar ya. Böyle gidiyor. Yani buraya kadar. Ondan sonrası deniz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.